Alman demiryollarında hırsızların kabloları ve yollardaki diğer metal parçaları çalması nedeniyle geçen yıl trenler toplam dört bin saat gecikti. on yedi binden fazla tren normal planları dışında seyretmek zorunda kaldılar. Bir önceki yıla göre hırsızlık sayısı yüzde on oranında azalıp iki bin yedi yüze düşmesine rağmen maddi olarak açtığı zarar on yedi milyon euroya yükseldi. Süddeutsche Zeitung gazetesine konuşan Alman Demiryolları Güvenlik Yöneticisi Gerd Neubeck, birkaç euro için hayatını tehlikeye atan hırsızların maddi zarardan çok Alman Demiryolu şirketine ve yolculara zarar verdiğini söyledi. Alman Demiryolları'nın bildirdiğine göre geçen yıl beş yüz elli sekiz kişi demiryollarında hırsızlık yaparken yakalandı. Demiryolu tarafından alınan tedbirlerle hırsızlık önlenmeye çalışılıyor. Sıvı bir madde içerisine konulan suni D N A, raylara ve diğer malzemeye sürülmek suretiyle çalınan parçaların ve hırsızların tespiti sağlanabiliyor. İmkan olan yerlerde de hırsızların işine yaramayacak ham madde kullanılıyor.